Bugün Windows onu inceliyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Windows onun e, nasıl bir şey olduğunu size göstereceğim. Kullanılması zor bir şey. Yani o kolay bir şeydi, zor bir şeydi. Ee, şöyle göstereyim şimdi. Yeni diyeyim. Ya da işte biliyorsunuz WinRAR falan şeyini. Kişileştirme ayarlarını göstereyim. Ee, bence kişileştirme ayarları çok güzel olmuş. Mesela bunu yapınca yeşil. Ee, ne olacak mı? Mavi, renk, kendi renklerine göre uyumluluk veriyor. İnternette indirip de gösterebiliyoruz. Renkler deyince e, arka plan otomatik deyince işte kendi rengini falan seçebiliyoruz. Çok güzel olmuş. E, MacBook'taki gibi işte böyle seçebiliyoruz. Şu an şey var. Kayıtlı olduğunu gösteriyor. Bu intro. Skype adresi sil. Sil. Neyse işte. E, nerede kaldık? Şuradaydık. Tamam. Giriş ekranı şu Windows'un telefonları olur ya, onun gibi bir şey olmuş. Yani ben şık bir şey olmuş. Yürüyüş keşfet, market falan filan işte güzel. Ee, başka ne gösterebilirim? Başka gösterecek bir şey yok sanırım. Şu marketi göstereyim size. Açılırsa. Hı, tamam. E işte şey olan var, olmazsa olmaz diye bir tane şu şeyler var. Ondan sonra ücretsiz oyunlar var, ücretli oyunlar var. Yani bunları indirip size çekebilirim. Güzel oyunlar bence. Başka ne gösterebilirim size? Ama şunu çok beğendim yani. Bayağı şekil olmuş, güzel olmuş. Ee, işte saat, takvim falan her şey böyle olmuş. İnternet böyle. Daha şunlar ne bileyim olamadım. Ondan sonra şey vardı bunda. Ee, monolog sanırım ama işte giriş ekranı falan her şey böyle. Bence hoş bir tasarım olmuş. Bunu sevdim ben. Ben bunu kullanan kullanan bir kişi olarak söyledim. Ee, yani bilgisayarın kullanılması şey yani Windows'un kullanılması hem zor hem kolay. Şimdi Windows onu size önerebilir miyim? Evet, bunu size önerebilirim çünkü çok güzel yani bayağı şık tasarım olmuş. Bunu çok sevdim. Ee, size başka bir tanıtım videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ya da bakmayın bakalım başka neler bulabilirim. Marketi gösterdim, şu şeyi gösterdim. Ya işte Windows araba falan şeyi şunu biliyorsunuzdur. Burayı ilk defa baktım şimdi.
Hmm, bilgisayarın özelliklerine falan işte görüntü ayarlarıdır. Hemen şöyle yapayım. İşte yani içerisi de falan böyle. Yani öneririm bu bilgisayar bayağı güzel. Ondan sonra şu şeyi göstereyim. Açılırsa tabii. İnşallah açılır. Ha işte. Iı, işte falan her şey hoş bunun. Ben çok sevdim. Ve size öneririm, geçmenizi tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Başka bir tanıtım videosunda ya da ıı, videolarda görüşmek üzere. Birazdan ilk Minecraft videosu gelir. Kendinize iyi bakın. Bay bay.